Merhaba Umut-Sen TV izleyicileri. Bugün Hebo Yapı'daki direniş alanından bağlanıyoruz size. Şekerpınar'da bulunan Hekim Holding'e bağlı Hebo Yapı'da sendikalaşma başladıktan itibaren Özçelik İş Sendikası'nın çoğunluğu sağlamasının ardından sendikalı işçilere büyük bir baskı başladı. Ve ardından 25'e 2 bahane edilerek 8 işçi işten çıkarıldı. Bugün direnişin 22. günü ve Özçelik İş Sendikası örgütlenme uzmanı Orhan Koç'la beraberiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederiz bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle örgütlenme sürecinden ben bahsetmek istiyorum biraz. Nasıl başladı ve bu süreçte işten atmalara doğru nasıl bir aşamalardan geçildi? Nasıl baskılar uygulandı fabrikada?
Evet. Biz Temmuz ayının sonlarıydı. Hebo Yapı Sanayi'de, Hekim Holding'e ait iş yerinde arkadaşların talepleri üzerine örgütlenme çalışmasını başlattık. Ve 11 Ağustos'ta işveren bundan haberdar oldu iş yerinde. Ve Öner Hekim, Hekim Holding'e bağlı bir iş yeri burası. Sahibi de Öner Hekim. Öner Hekim 6 yıldır gelmediği fabrikaya geldi ve arkadaşlarımızı, iş yerindeki bütün çalışanları tek tek avukatı nezaretinde telefonlarını alarak ses kaydı yapmasın diye tek tek sorguya çekti. Var mısın, yok musun? Tabii biz de her zamanki gibi arkadaşlara hani önce inkar yoluna gidin diye söyledik. Hayır yok falan dediler ama içimizdeki İrlandalılar sayesinde isimler ellerine ulaşmış. Aslında 11-12 kişilik bir liste yapmışlar çıkartmak için. Biz 12'sinde şube başkanımız Şerafettin Koç'un da şube yönetiminde katıldığı heyetle birlikte fabrika önüne geldik. 8 arkadaşımız aralıklarla diyelim, aslında aynı gün çıkartmışlar ama bize gelişi 2 gün içerisinde biz haberdar olduk ama hepsi aynı tarihte çıkartılmışlar. Burada baskı kurarak, eylem yaparak, avukatla görüşerek aslında 11-12 olan sayıyı biraz daha geriye çektik. Şu anda 8 arkadaşımız sözde 25'e 2. Maddeye göre işverene hakaret suçuyla atıldılar. Ama o kadar komiktir ki işverenin fesih yazısında yazan şey şu: ücret zammı yapıldıktan sonra insanları bunu beğenmeyip galeyana getirdikleri için Sizi işten çıkartıyoruz dediler. Aslında bunun adı sendikalaşıyorsunuz. Bir sendika buldunuz, onunla birlikte yürüyorsunuz. Biz de bunu istemiyoruz diye alenen aslında söylemiş oldu. Bu süreçten sonra arkadaşlar işten çıkartılınca biz hemen çadırımızı iş yerine kurduk. Önce iş yerinin otopark kısmındaydık. Belli bir süre orada kaldıktan sonra tabii rahatsızlıklar başladı. Tel örgüler örülmeye başlandı. Bu sürecin sonunda burayı kiraladıklarını otoparkı belediyeden söylediler ve bizim görüş alanımızı kapatmak için iki sıra paletler halinde taş ünlü yığdılar. Biz de hukuksal manada hakkımızı aradık, zabıtayı aradık ve bunun suç olduğunu söyledik. Geldiler, kaldırdılar. Ama içeride üyelerimiz hala var ve üyelerimiz neredeyse saat başı tutanak yiyorlar. İşi yetiştiremiyorsun ya da işte başka sebeple. Dün bir arkadaşımız aşırı sıcak ortam, terden dolayı maskesini değiştirme anını beklemişler. Hemen fotoğraf işte pandemi koşullarında maske takmıyorsun. O da savunmasında yazdı zaten. Bunu diyen vatandaşın yemekhanesinde 60 kişilik bir yemekhanesi var. Olması gerekenden çok daha fazla adamla yemek yiyorlar. Ne pandemi koşulları ne şey. Zaten kısa bir şey söyleyeyim. Burası aslında sabıkalı bir iş yeri. Nasıl sabıkalı bir iş yeri? İş sağlığı ve güvenliği şartlarına uymayan ve bunun yüzünden iki arkadaşın geçmişte hayatını kaybettiği bir iş yeri. İş sağlığı güvenliğine uymayan 15 yıllık, 20 yıllık işçileri, rakamı da tam olarak söyleyeyim, 3800 ile 4100 lira arasında çalıştıran, kölelik sistemi kurmuş, bunun üzerine saltanat kurmuş bir iş yeri. Ve dünya firması bu. Yani Türkiye'de tek, dünyada tam anlamıyla her şeyi üretip sıfırdan bu hale getiren bir firma. İlk ikinci 500'de 300'lü sıralarda. Bu kadar Karun gibi zenginleşiyor, zenginleşebilir, yatırım yapmıştır, olanakları vardır ama çalıştırdığı işçileri de o nebze, o tırmanış kadar yerin dibine sokmuş, sömürmüş, tamamen sömürmüş. Arkadaşların da bize geliş sebebi de aslında buydu. Biz de dediğim gibi o günden beri bekçi kulübesini öne çektiler, hatları kapattılar, çitleri yükselttiler, biz merdivene çıktık, işte ağaca çıktık, sesimizi duyurduk bir şekilde. Biz her zaman dediğimiz gibi iş yeri olsun, olacak, iş yeri olacak, işçi olacak ama bu adalet mekanizmasını iyi oturtmak lazım. Yani işçinin biz hakkını savunmakla mükellefiz bir sendika olarak. O hakların da burada olmadığını, hatta arkadaşlar çıkartıldılar ya, şimdi vatandaş işçi arıyor.
Çok acayip bir sistemdir ki İşkur'dan bizim çıkan arkadaşlara Hebo Yapı'da işçiye ihtiyaç var diye mesaj geldi. Biz de bunları arkadaşlar aradılar. Böyle böyle. Teyit ettik. Gördük de zaten. Genelde müteahhit üzerinden almaya çalışıyorlar. Biz burada direneceğiz. Genel merkeze gittik bu süreçte. Şube başkanımız, yönetim kurulu ve genel merkezimizin bilgisi dahilinde Güzelyalı'daki merkezlerine gittik. Orada E5 tamamen durdu. Orada da avukatları gelince başkanımız ya işte biz yasal hakkımızı kullanıyoruz, mahkemeye başvurduk dediğinde başkanımızın söylediği şey şuydu. Ben senin yasal hakkını gerçekleştirdiği burada değilim. 8 işçiyi haksız yere işten attığın için buradayım. Ve güzel bir eylem oldu.
Hı hı.
Ses de getirdi. Hem sosyal medyada hem de yerel basında da. Siz de sağ olun, her zaman Umut-Sen de yanımızda zaten. Paylaşımlarımızı sosyal medya üzerinden paylaşıyorsunuz. Biz bu işi sürdürüp bitirene kadar bu işte direneceğiz. Tazminatsız bir adamı atmak ve kod 43 yaparak işsizlikten faydalandırmamak demek, tırnak içerisinde açlıkla terbiye etmek demektir. Biz onurlu insanlarız. İşçi sınıfı onurludur. Emek dünyası, emek dostları bunu çok iyi bilirler. Biz direne direne, birbirimize sırtımızı dayaya dayaya, emek dostlarıyla, sendikasıyla, işçileriyle, yoldan geçen tır şoförleriyle birbirimize çay ısmarlayarak, poğaçamızı, böreğimizi paylaşarak bu dayanışmayı sürdürürüz. Zaten genel merkezimiz arkadaşların hukuksal manadaki işlemlerini de başlattı ve bununla ilgili bütün şeyler, masraflar, diğerleri, iaşe zaten onlar otomatikman karşılanıyor. Burada hiçbir behisimiz yok. Biz arkadaşlarla kardeş olduk, candaş olduk, yoldaş olduk. Birlikte bu mücadeleyi devam ettiriyoruz.
Evet. Şimdi son dönemde bir süredir aslında işverenin sürekli işçilere karşı, muhalif işçilere karşı kullandığı bir kod 29, 25'e 2 bu maddeler ki bunları dediğiniz gibi açlığa sürüklüyor işçileri, sefalete sürüklüyor. Ne işsizlik maaşı alabiliyorlar, ayrıca bu sicillerinde oluyor, tekrar iş bulmakta zorlanıyorlar. Bu aslında içerideki işçilere, çalışmaya devam edenlere de bir gözdağı oluyor. Şimdi işten atmaların ardından direnişin de başlamasıyla içerideki işçilere yönelik baskılar arttı mı? Oradaki çalışma koşulları değişti mi? Ağırlaştı mı? Nasıl oldu?
Evet, hem de fazlasıyla arttı. Yani demin dediğim gibi taşeron üzerinden insanları aldılar. Genç çocuklar hiçbir şey bilmiyor. Hatta burada şu anda yetkili makamda bulunan kişi Handan Hanım, Hekim Holding'in, Öner Hekim'in kızı. Aynen şöyle yapmış yani. Ya bunlar elleri böyle nasıl benim karşımda dururlar?
Mantığa bakar mısınız? Yani adam hiçbir şey yapacağı işi bilmiyor, hiçbir şey bilmiyor. Yani esas duruşta dursun ya da gitsin işini yapsın mantığında. Şunları yaptılar. Önceden birçok şey serbestti, sınırlama koydular. Neye sınırlama koydular? Sigara meselesine. İşte şu saatlerde olacak. Ön taraftaydı bizim olduğumuz yerde. Arka tarafa aldılar. Dediğim gibi biraz önce neredeyse saat başı tutanak tutacak noktaya geldiler. İş yetişmiyor. Zamanında yetiştiremiyorsun dedikleri arkadaşlar en az 3 kişilik çalışıyor. Biz arkadaşlarla konuştuk.
İşi bilen insanlar dışarıdalar, işten çıkardı, sözünüzü kestim.
Evet, evet. Ve gelen de zaten durmuyor. Hani duyarlı vatandaş da var. Geliyor, çadırı görüyor. Diyor ki burada ne var? Diyoruz ki böyle böyle. Ya haksızlığın olduğu yerde, insanların ezildiği yerde, kapının önüne konduğu yerde ben duramam, çalışamam diyor. Çekiyor gidiyor adam. Yani içeride hakikaten inanılmaz bir baskı var. Dediğim gibi iş sağlığı güvenliği koşulları olmadığı için müthiş bir sıcak hava. Şimdi 2 metre çit çektiler. Onun üstüne de kamera koydular. Dün bağırdım onlara, Handan Hanım'a da. Dedim ki ya bunu yapana kadar çatıda delikler var arkadaşlar, diyor ki kışın yağmur damlıyordu. Ona bile para harcamıyorlar. Ama şimdi sendikal mesele olunca bunu durdurabilmek adına böyle bir uygulamada bulunuyorlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ekim Holding'in Hendek'te bulunan firmasında da o cam çimento sektörüne giriyor, iş koluna giriyor. Orada da duyduğumuza kadar göre Çimse İş Sendikası örgütlendi. Yani daha doğrusu örgütlenme çalışması yapıyor. Ve orada da önce bir sonra üç arkadaşı işten çıkartmışlar. Yani bu kıvılcım hakikaten şey oldu, sıçradı, ateşe döndü. En korktukları şey de oydu zaten. Çünkü insanları yıllarca şöyle söylemişler. Bugün çıkar gidersin, bak Ahmet gibi seneye gelirsin, dışarıda iş yok. Buradan başka sizin yapacağınız iş yok şekliyle insanları şey yapıyor. Ve şu an 8 kişinin tamamı da kalifiye adam. Kalifiye derken montaj yapıp işte onda kalifiye değil. Elektrikçi, sıhhi tesisatçı, makine bakımcı, yani bu tip adamlar. Niye bunlar? Bunlar öncüler. Çünkü hem melekeleri yüksek, iş korkusu olmayan insanlar, hem işte kendini daha iyi ifade edebilen, işçi kesimi tarafından sevilen, sayılan insanlar, sözü geçen insanlar olduğu için önder kabul ediyoruz biz de. Onlarla demin dediğiniz gibi baskı kurabilmek için onlarla başladılar ki içeride ya adam serviste el sallıyor, ertesi gün tutanak yiyor. Daha ne diyeyim ben Pınar Hanım? Yani bundan yola çıkarak düşünün. Sürekli günde bir defa uğramayan hole Handan Hanım, ben yetişemiyorum hızına. Holün birinden yürüyor, 3 tane büyük bina var. Öbür taraftan hızla çıkıyor. İşte adam diyor ki ya yanıma geliyor diyor. Duruyor. Bir şey de demiyor. Baskı kurmaya çalışıyor. Hani bir an önce iş çıksın, yetişsin. İşte yapmazsanız sizi de çıkartırız diyor. Ama yani Sınıf hareketinde bunlar oluyor. Buradaki arkadaşlar da sendikayla, belki sınıf bilinciyle yeni tanıştılar. Bireysel manada belki bilgileri, becerileri olabilir ama toplumsal hareketi burada gördüler. Her şeyde de örgütlenmede de yaşadığımız gibi önce bir okul burası. Önce bir eğitim. Birbirimizi eğitiyoruz. Biz fabrikayı öğreniyoruz içeriği. Biz de arkadaşlara bu meselenin nasıl olabileceğini, nereye gidebileceğini, nasıl gidebileceğini anlatıyoruz. Onun için dediğim gibi genel merkezinden ben, yani en alt kademedeki bana kadar tamamıyla arkadaşlar sahiplenmiş durumda. Her türlü maddi manevi destekleri yapılıyor. Bizim direnmekle ilgili bir sıkıntımız yok. Bizim amacımız atılan işçilerin içeri alınması. Birinci önceliğimiz bu. Çünkü sen hala adam arıyorsan demek ki adama ihtiyacın var. Ve İşkur'dan demin dediğim gibi arkadaşlara Hebo Yapı'da iş var deyip bir mesaj geliyorsa demek ki sen burada bu adamlardan başkasından verim alamayacaksın. Ki öyle oluyor. 2 gün duruyor adam, 3. gün gidiyor. Yanındaki arkadaşlar da diyor ya burası nasıl bir yer diyor. Diyor ki ben 17 yıllığım 4100 lira alıyorum. Abi ben ne yapayım ben? Akıllı olan çekip gidiyor. Dediğim gibi biz direneceğiz, direnerek kazanacağız. Ben hep şunu söylerim. Sloganların hiçbiri boş değildir. Yani biri aklına gelip de atmış değildir. Hep yaşanmışlıklarla doludur. Onun için bu sloganların içini dolduran bir hareket şeklindeyiz şu anda. Arkadaşlarımız da bu noktada hakikaten bilinçlendiler çok kısa sürede. Biz buradayız. Sizin gibi emek dostları sayesinde de bu direncimiz daha da artıyor. Moralimiz, motivasyonumuz da artıyor. Sabahları halayımızı çekiyoruz. Öğleden sonra, şimdi yayından sonra arka tarafa geçeceğiz. Orada yine müziklerimizi açacağız. Halaylar çekeceğiz. Handan Hanım bize kızacak ama yapacak bir şey yok. Bizim tarafımız belli. Biz işçi sınıfı tarafıyız. İşçinin daha iyi şartlarda, daha iyi koşullarda, hep şunu söyleriz, doğru ücretle, yani iyi ücret değil. Hem işçi hem işveren açısından doğru ücret. Bugün 10 bin lira alan bir adam der ki o çok iyi para alıyorum. Bir başkasına sorarsınız ya 15 bin lira olsa daha iyi olur. Ama hem işletmenin devamlılığını sağlayacak hem de arkadaşların en azından mutlu bir şekilde evine dönebileceği bir ücretle, doğru bir ücretle çalışmalarını talep ederiz. Bizim toplu iş sözleşmelerimiz de bu yönde olur hep. Yani aslında işçi de gelirken önce maddi noktada gelir ama aslında iş sağlığı güvenlidir sendikalı olmak. O bilinci, sınıf bilincini yakalamaktır sendikalı olmak. İnsanlarla bir şeyleri paylaşabilmek ve gönül rahatlığıyla sırtını dayayabilmektir. Emek dostlarını böyle böldüler. Vardiya sistemiyle böldüler. İşte biri girerken biri çıktı. Eskiden eş dost görüşürken şimdi insanlar aynı fabrikada 500 kişilik, 600 kişilik fabrikada birbirini tanımayan insanlar var. Çarşıda pazarda görse tanımayacak adamlar. Ama bize düşen şey şu, hem sendikalı olarak hem işçi sınıfı olarak hem emek dostları olarak biz bu şeklin olması gerektiği yere, rayına getirmek durumundayız. Bunun için emek harcayacağız, çaba harcayacağız, zaman harcayacağız, yeri gelirse para harcayacağız. Ama bu sınıf bilincini ve eşit bir şekilde, eşit şartlarda çalışacağımız, eşit ücretler alacağımız, doğru ücretler alacağımız platformlara ulaşacağız.
Hı hı. Biz de elimizden geldiğince yanınızda olacağız.
Ben konuşurum, siz sorarsınız diye.
<laughs> Az önce söylediğiniz söze ben de çok katılıyorum. Direniş alanı aynı zamanda bir okul. Orada direnişçiler, işçiler öğrenirken aynı zamanda öğretiyorlar da. Birçok süren grev, direniş, Türkiye'nin birçok yerinde süren mücadeleler var. Ve bunlar devam ettikçe aslında başka şeyleri de güç vermiş, cesaret vermiş olacak. Yani işçiler birbirinden güç alıyor sonuçta. Kazanımlar oldukça daha güçlü olacak işçiler. Şimdi başında da söylediğimiz gibi programın arkada işçi arkadaşlarımız da var. Direniş alanına canlı olarak bağlanıyoruz.
Evet, evet, evet.
Onları da bir görelim istiyoruz. Hem alanınız nasıl?
Arkadaşlar şöyle kamera şöyle yapayım o zaman bir saniye. Şöyle gezelim. Kamera da hep beni çekiyor. Şöyle iş yerini de gösterelim. Hekim Holding'in de reklamı olsun. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşları çekebiliyor muyum bilmiyorum ama burada işçilerin geri alınması ile ilgili.
Evet. Selamlar herkese bizden de. Çok selamlar.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Tamam, bugün az solist benim.
Gerçekten dayanışmayla kazanacağız. Hep beraber kazanacağız.
Evet, evet, aynen, aynen, aynen.
Ancak o şekilde güzel günler gelecek. Biz katıldığınız için teşekkür ederiz. Son kez söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şunu söyleyebilirim, başta da söyledim ama hani sizin gibi emek dostları bizim için çok önemli. Sesimizin duyulması çok önemli. Biz direneceğiz, direnerek kazanacağız. Yani etrafımızda da birçok direniş alanı var yakınımızda. Onlarla da paslaşıyoruz. Tek Gıda İş Sendikası'yla, Birleşik Metal'le, diğer iş yerleriyle, diğer sendikalarla dirsek teması halindeyiz. Birbirimize selamlar gönderiyoruz. Grevimizi, direnişlerimizi kutluyoruz. Dediğim gibi biz direneceğiz ve kazanacağız. O inançtayız. Size de bize zaman ayırdığınız, fırsat verdiğiniz için hem sizin nezdinizde Umut-Sen'in tüm gönüllülerine diyeyim, destekçilerine, ona gönül verenlere çok çok teşekkür ediyoruz. Umarım başka bir yayında tekrar görüşürüz.
Umut-Sen TV izleyicileri, bugün Hebo Yapı'nın direniş alanındaydık. 8 işçi sendikalı oldukları için işten çıkarıldı. 25'e 2 maddesi bahane edilerek direniş alanındaydık. Buradan tekrar arkadaşlara, mücadele veren arkadaşlara selam olsun bizden. Katıldığınız için tekrar teşekkür ederiz. Başka bir yayında görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.